Kanser, kanser. Kanser oldum, kanser. Gel abi gel, sıkıntı yok geri. Tamam abi, ben üç senedir işsizim. Ben üç senedir işsizim. Çoluk çocuğuma ekmek alamıyorum lan. He?
Lan lan konuşma lan.
Lan lan ne işle konuşmayacağım? Beni mi döveceksiniz?
Lan.
Beni mi döveceksiniz lan?
Polis var, tamam. Tamam polis. Polis var.
Ben elime çocuğuma ekmek alamıyorum be.
Tamam.
elli bir yaşındayım ben, işsizim be. İşten çıkartıyorlar beni.
Uzaklaştır.
kırk beş bin tane terörist aldı işte be.
Dayı bir bağırma, bir sakin ol sen de ya. Bana tamam, tamam.
Tamam.
Bana bak dayı. Dayı bakar mısın? Bir saniye. Bunun
Sahnemize davet edeceğiz. Sıradaki hak sahibimiz Sayın Ersan Berçin olacak. Sayın Berçin'i alkışlarımızla lütfen davet edelim. Efendim.
Evet, şöyle bir açalım, burayı yürüyelim.
Evet, iyi günler, iyi günler arkadaşlar. Kolay gelsin. Sağ ol. Güzel. Görüşürüz. Güzel.
Fotoğraf alalım.
Ama
Arkadaşlar rüzgar esiyor. Bakın
Ama bir dakika fotoğraf alacağım.
Beni dinle lütfen. Benim burada evim yıkılıyor. Benim burada bir nokta dairem var. Dilekçe verdim halde ben şu an mağdur oldum.
Abi itmeyin ne olur.
Senin için burada hayatımı ortaya koydum. Senin için burada hayatımı ortaya. Ben gece kondu sahibi.
Ali, Ali nerede?
Burada yanında. Benim burada A blok. Burada olmuş benim ev yıkılıyor. Burada yıkmaya geldim.
Niye, niye, niye
Kiptaş sizin oraya geldim, dilekçe yazdım. Oralar biliyorlar. Benim A blok burada. Buradaki A blok. Bitmiş. Benim ev orada. Yıkmaya geliyorlar. Lan anahtar teslim. Adam geldi yıkmaya. Tam sokağa atıyor, ben ne yapayım? Bana anahtar vermediler. İlk benim bina benim. Tamam, Müdür Bey tanıyorum ben. Sen hemşerimsin ya.
Görüşmek üzere, saygılar.
Gel gel.
Yolunuz açık olsun. İyi kandiller başkanım.
Mustafa abi. Kim var? Sen mi verdin?